Ha vardır baksana aya bakan balıkçı. Balık mı alacağız?
Hmm.
Oraya girelim mi?
Şöyle sola doğru gir abi, ben ineyim bakayım varsa alayım. Varsa alayım bari bir tane palamut muydu neydi ya? Palamut, palamut, palamut. Palamut, balık, palamut. <clears throat> Evet efendim, nereye geldik? Aa. Ay bamya. Bamya görüyor musunuz? Bu da barbunya, barbunya.
Magi mırı bir dakika abi diyor. Buyurun.
Şamayı başı kalo.
Başı, halı, tütünü.
Şey palamut hangisi?
Halamı daha burada.
Bakayım.
Babası bir de dede. Oğlu.
Hayır, ben büyük istemiyorum, küçük istiyorum.
Bu da oğlu. O baba dedeler, bu da oğlu.
Ne kadar o?
yüz yirmi lira tanesi.
E daha küçüğü yok mu? Bu ne?
Bu levrek.
Bu?
He, levrek kilosu iki yüz elli.
Hayır bir tane ne kadar gelir?
Bir tanesi mi?
Ha.
Şunu dört elimde gelir.
Tamam. Hamsi de vardı efendim. E, hamsi şey. E, yo iri aslında hamsi güzeldi de. Hiç aklıma gelmedi. Neyse ya. Bir tane şey alayım ondan.
He.
Onu, onu hiç yemedim yani, ondan dolayı diyorum. Başka ne var burada efendim?
seksen lira.
Tamam. Onu alıyoruz. Ay abicim karpuzun küçüğü yok mu ya? Karpuzun küçüğü yok mu abi?
Karpuzlar boş ver. Karpuz kaybı geçti.
Hmm.
Kavun al kavun.
Kavun mu? Ama o da çok büyük. Nasıl yükleyeceğim? Valla hiç taşıyamam. Ayağım ağrıyor.
Temizlesin mi?
Neyi?
Halı temizlesinler mi?
Yo ben evde temizleyemez miyim? Ay ama ben taksiyle geldim. Taksi para yazıyor. O yüzden dedim ya.
Aldı. Al, evde temizlesin.
Hemen temizlenir mi?
Hemen temizlesin.
Efendim bunlar da çubuktan geliyor. Çubuk turşusu. Ee, meşhur. Bunlar temizlenmiş hamsi. Bu balık kızartma unu. Bu şalgam. Aa, Adana şalgamı görüyorsunuz. Bu da nar ekşisi. Turşular. Evet güzel. Burada da abi zaten temizliyor balığı. Aa, iyi ki ne de temizletmişim. Bana kalsa hiç anlamazdım. Ondan sonra Kardumle dede bu işte. Ay çok güzel ama burası biliyor musun? Ha bunlar da tava efendim. Güveç tavası mı? Balık tavası mı?
Ne oldu yarim, ne oldu sana? İşte geldim uyan sana.
Tamam mı?
Ne?
Temizledim.
Tamam.
Pulunu mulunu aldım, tamam.
O kafasını sen mi kesiyorsun ben mi?
Keseyim mi kafası?
Yoksa böyle mi kızartacağım?
Öyle kızart, üstünü çizik atayım.
Ha?
Şöyle kızart.
Ay vallahi Türkan'cığım şey ya, bu abi bunun adı neydi balığın?
Levrek.
Ha, levrek hiç yemedim de tadacağım şimdi. Yoksa şey, Göksel'in dediği palamut şuydu. Şu büyük palamut. Palamut şey vazgeçtim Göksel ya.
Ha.
Levrek. Bak şu palamut Göksel. Sizin orada bilmiyorum. Bu büyüğü, bu da küçüğü. Değil mi abi?
Evet.
Ha, palamut ne kadarmış?
Palamut tane yüz yirmi, şunlar kilosu üç yüz elli.
Şu şu. Kilosu şu büyüğün üç yüz elli Göksel. Bu da tanesi
yüz yirmi. yüz yirmi.
yüz yirmi küçüğü.
Buyurun.
Hı. Hadi görüşürüz abicim. Evet aldım, levrek aldım. Hiç e, tatmamıştım efendim. E bir de temizlettirdim. E buradan ne alayım ya bilmiyorum ki. Kavun mu al? Kavun valla abi diyor ki şey diyor, yaramaz diyor. Kavun diyor. O da çok büyük zaten. Çok büyük. Bak aldım abicim.
Devam et.
Aldım. Efendim ee, çokmuş burada tanesi yüz T L. Ha öyle mi Göksel?
Nereye gidelim efendim?
Abicim işte düz gidiyoruz. Ondan sonra sola döneceğiz. Ahmet Raşit Parkı'nın oradan psikiyatri bölümüne. Oradan ilaçlarımı alayım. Ondan sonra da Sokullu'ya. Ee, kırmızı soğan al istersen, salatada güzel olur balıkla. Ay bindim artık Türkan, orada deseydin ya kız. Valla bindim taksiye. Ha. Simit var, simit soldan. Soldan efendim. Kardım ne de bu ne. Ama gerçi evde şey var Türkan. Ee, normal e, kır, kırmızı soğan değil de normal kuru soğan var. Onunla da olur. Değil mi? Olmaz mı? Olur. Olur. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidip faturaları ödedim.
Yok ya, sabah bana konuk olmuştu. Hastanedeymiş o. Gazi Hastanesi'nde. Buradan sola döneceğiz abicim. Ha. Ha sumak da sumak da böyle şey yaparım, güzel olur. <clears throat> Veya bakalım bizim bakkalda varsa bir tane maydanoz alayım. Unuttum ya. Unuttum unuttum. Unuttum. Mandalina alacaktım. Mandalina da ekşi. Karpuz alayım abi dedim. Karpuz yaramaz dedi. Kavun al dedi. E kavun da ben sevmiyorum. Ya bir de çok büyüktü karpuz yani. Hmm. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. <clears throat> İçimdeki <clears throat> ateş o gün soldaydı. Ondan sonra e, e, birazdan yapacağım canım. Birazdan yapacağım balığı. Vallahi hiç yememiştim. Levrek midir, gevrek midir, nedir? Hiç yemedim. Bir git ya. Şimdi sen. Yok benim telefon abi.
Ha, ben de çalıyor dedim.
No yaptım. No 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 no. Aa Zeynep, bir tane balık aldım. Ee, levrek. Abicim şöyle solda durur musun?
Eczanenin orada.
He. Orada dur abi. Ha. Ben iniyorum, hemen geliyorum abicim. Hocamı buraya yormayayım.
Döneyim mi burada? Geri mi geleceğiz?
Geri döneceğiz. Ha. Aşağı doğru ineceğiz. Evet, evet, evet. Ay. Özlem hocam, merhabalar. Aa iyiyim, sen? Yo, almamıştım vallahi. Yok, tek diş yok Adana'da, o almıyorum onu artık. Aa. Merhabalar. E, katkı payı falan diye bir şey geldi. Onu sonra şey yapayım, olur mu? Şimdi yayındayım ya. E, Zeynep Hanım ödemeyi yapar herhalde. Ha. Bunlar benim ayrı kullandığım ilaçlar canım. Duru da böyle şey. Özlem Hoca iyi günler. Ee, Duru da böyle düzenli kullansa o da iyi olacak da düzenli kullanmıyor hayatım. Hastanedeyken konuk olarak katıldı bana. Ha.
Yukarı mı aşağı mı gideceğiz?
Aa, e kız seni meşhur ediyorum. Ünlü fenomen oldun Zeynep. Aa, yok abi buradan.
Sağdan.
Aha. Aşk olsun Zeynep. Ay efendim balık almış ki geliyor. Gelmekte olan. Ee... <laughs> Ha, herhalde ki dur. Aa, Göksel demiş ki ne afiyet olsun ablacığım, teşekkür ediyorum.
Sağdan mı gidiyoruz buradan?
Ee, abicim nereden gidelim biliyor musun? Sağdan gidelim ya. Sağdan nereye çıkacağız ki?
Sokuluyor.
Ha, açık bir e, tekel lazım bana da o yüzden dedim. Bunlar evet, bunlar ilaçlarım efendim. Hmm, balığın içine koyarsam ilaçlar gerçi kapalı. Şöyle. Hı. Dur bakayım ne diyor? Ne, bu, bu Zeynep ne diyor bana? Ne diyor bu Sibel Sultan? Aa, bırakmıyorlar benim burada bir kahve içeyim. Ben de bugün Elvan hoş geldin kurbane kurbane hayrane. Ee, şey e, ben de bugün ne yapacağım dedi. Ee, var mı abi?
Şurada tekel var galiba. İnci Market ha.
Ha tamam tamam, bu amcaya geliyordum ben zaten. Aha iyi oldu. Dur, kapıyı yavaş açayım da. Ha. <laughs> Elvan az önce top oynadım, gördün mü? Ha? Gördün mü kız? Sokakta. Sonra e, şey. <laughs> Efendim burası da şey. Buraya e, sizi şöyle götüreceğim. Burası efendim. E, biraz da Arapça konuşalım. Ay savayn. Ay savan. Selam.
عرفت ما قلت لك صباحها طب.
Hani kahve, çay, meşrubat. Evet. Enes de Arap Arabi e, min Ege. Çıkıyor. Hayır gitme ya. <laughs> Nasıl Arapça konuştum efendim? E, yani. Evet merhaba amca, ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol, hoş geldin.
Amca bir ellilik soğuk var mı? Ha. Ay efendim burada da Nescafeler var. Gülistancığım hoş geldin. Güzel kraliçem benim. Evet süt tozu efendim. Görüyorsunuz. E bu neydi ya? Bunu ben biliyordum vallahi. Bu şey değil mi abi, enerji? Bit, bit, enerji pitbull müydü?
Var enerji de o da enerji. Spor Şurada dolaplarda var istiyorsan.
Ha. <laughs> Hayır istemiyorum. <laughs> Zeynep. <laughs> Zeynep al sana vişne. Vişne mi istersin? Şeftali mi? Karışık mı? Aa elma. E, ekşiymiş ama. Elma.
Diğeri de var, ikisi de var. Bak dolaplarda var hepsinde.
Hangisi?
Kırmızı elma istiyorsan var.
O, o tatlı mı oluyor?
Ha bu tatlı.
Ha.
Yüzde yüz.
Zeynep bak sana süt alacağım. Pınar sütü.
Ha ha evet, ben bilerek şey yapmadım, söylemedim. Yan en kız. Ana Mardin Arap. Ent?
انت عربي؟
E.
با
Ent?
ما مش مزبوط انك It's not good to uh, to recording people.
لا لا لا.
It's not allowed. It's a, it's a
لا لا أنا هوني أساي أجر هوني أجر.
What does mean أجر؟
إيه. أها.
What does mean? What... عربية أنت؟
إيه.
آه، شنو اسمك أنت؟
سبيل.
ها؟
سبيل.
سبيل. منين أنت عربية؟
أنا ماردين.
ها؟
ماردين.
مو عربية؟
عربي işte Mardin.
مالدين.
Ee?
مالدين it's not Arabic، مش عربية.
Türk İş Mardin, il, il.
آه
Ya orada doğma büyüme yani.
He, oranın araba. Mardin, Mardin. Hadi amca görüşürüz, kendine iyi bak.
مع السلامة.
Tamam, selamu. Ay. Ayol Pirizi de unutturdu bana bu laço ya. Aa. Vallahi billahi Pirizi unutturdu. Amcam hiç şey.
Ha, pardon.
Ya unuttuk ya şurada vallahi billahi ya.
Konuşunca ben hemşeri çıktınız ya.
<laughs> Ay hazine, Zeynep hazineyi unutuyordum orada. Allah'ım ya Rabbim ya. E kardımle dede bule efendim. Ay görüyor musun amca? Orada Arapçayla konuşayım derken şeyi unutturuyordum bunu. <laughs> Ay Zeynep sana neler aldım güzel kızım benim. Ağam benim soldan amca. Sana neler aldım sana. Ya vişne aldım sana. Ondan sonra şeftali aldım sana. Yok e, beldem yok ki o kadar alayım hayatım. elli. Ha beldem yok. E, balık malık da aldım ya. E, taksi parası da veriyorum. Yani.
O yüzden efendim. Ha, bir de şu ileride şeyde duracağız amca, ben biliyorum. Neredeydi o? İleride ileride. Evet efendim. E, Konyalım yürü, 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 yürü de yürü. Amanın da amanın, amanın. Ay kız Zey ay Zeynep, Zeynep ablama neler aldım efendim. Kargoya vereceğim. Yok akşama bana gelecek, o yüzden aldım. Ha burada dur abi. Burada dur. Evet efendim. Zeynep Hanım'a, Zeynep Hanım'a neler aldım efendim. Neler neler. Merhabalar. Hello. Var mı yok mu? On tane. Efendim şimdi burada lambayı yaksana, bir kendimi göstereceğim burada. Kend... Sabahtan beri dışarıyı çekiyorum. Efendim şimdi kendimi göstereceğim ama stüdyo ışıkları yansın. Ha. Evet şöyle koyayım. Evet efendim. Aa, ama şey oldu ya. Ee, kıyafetim görünmüyor. Nasıl olacak? Nereye? Aşağı şuraya koysam tutar mı? Yok. Tutmaz. Tutmuyor, tutmuyor valla.
Kolay gelsin.
Zeyno. Urfalı Zeyno. <laughs> Ay bunu öğreneceğim efendim. Ha. <laughs> Bana bak, az önce beni güldürdün, tamam mı? Oradan diyorsun ki ne? E tabii ben dedim Zeynep, Zeynep ablanın üstüne niye gidiyorsun? Yani. Aa. Ya arabamın dinamosunda arıza var herhalde, çalışmadı ya. Ne yapayım, ben de taksiyle geldim. E bak şimdi o adamın yüzünden kartımı nereye koydu? Ha buradaymış. Ha? Efendim şimdi kendime ya bir şey yok mu şuraya dayayım da kıyafetimi göstereceğim.
Şöyle ileri ortaya koysanız.
Nereye? Şuraya mı?
Tütünden oraya hemen daha aydınlık olur.
Şuraya.
Evet.
Efendim şimdi kıyafetimi göstereceğim size, giyim tarzımı.
Evet. Nasıl efendim? Yok fazla kilolu değilim ya. Ben de yürüyüş yapıyorum Zeyno gibi. Zeyno! <laughs> Ay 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 efendim. Gördünüz mü? Kız Zeynep sen yürüyüşe çıkarsın da ben çıkmaz mı ya? Baksana. E kardım le dede bu le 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 le. <laughs> Ay. Ay geldim efendim. E, Zeyno. Zeyno'ya efendim tabaka alacağım. E, ağama yakışır vallahi billahi kurbanı hayrani ha. E, e kız bunda da Zodo yazıyor. Aha. E ne yapayım o zaman Zodo'ya bunu alayım. E, ağama, ağama neyi alayım? E vallahi ağama da şu yakışır. Ha şu. Değil mi ağa? Çay bahçesine gittiğinde sana yakışır ha. Heh. Evet. Abi sorun mu var şeyde?
Cihaz bir şey yaptı da resetledi kendini.
Ha ay takside yazıyor yazıyor vallahi billahi. Ben ne yapayım? Aa,
Ben sana I B A N atayım istersen, orada I B A N atarım.
hiç anlamıyorum ki.
I B A N yollayayım istersen sana, I B A N at.
He.
Ha düzeldi, tamam.
Balık yapıyorum balık.
Kartı, ha, kart burada. Temasın var mıydı?
Var.
Buyur.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Urfalı Zeyno. Urfalı Zeyno.
Şifremiz.
Ne oldu? Kabul etmedi mi?
Şifre istedi. Önceki otuzu da
Hı. Oldu.
oldu.
Oldu mu yar, oldu mu yar? İstediğin oldu mu yar? Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Zeyno. Zeyno bak şimdi bak bak. Zeyno'nun oturduğu çay bahçesinden efendim. Şapka. Yo ben bu şapkamı seviyorum. Aa, tabii. Ben şapkamı seviyorum. Bakın burada küçük karpuz var. Yok geçen de gelmiştim. Yok büyük. Burada da efendim üzümler var. Üzümler biliyorsun ki Mardin e, yöresinden çok çok e, zaten orada yetişiyor bu üzümler biliyorsunuz değil mi efendim? Bizim memleketimde yani. Öyle işte. Burada da zaten yumurta domates var. Bunlar var evde ya. Var.
Evet. Evet efendim. İşimiz aynı sen valla.
Tamam, şimdi nereye gidiyorsun hanımefendi? Ya beni bırakın da arabayı vereceğim.
Yok tamam, işim bitti.
Tamam, iyi.
Şimdi eve gidiyorum.
Doğru mu gidiyor?
Hı hı.
Tamam.
Ee, Zeyno e kurbani hayrani lay. Ay Gülistan Madi miydi orada ışıklarda? Madi mi göründüm? Kırpayım mı orayı? Doğru söyle Gülistan, sana inanırım.
Doğru mu geçeyim abla?
Soldan abi.
Soldan.
Ha. Gülistan Madi miydi? Zeynep Madi mi çıktı mı orada kız? Doğru söyleyin. Ha? Ay Madi sen vallahi billah. Dışarıda böyle mi? İyi bil. Ne? Ne diyor bu? Ne diyor? Sağdan, sağdan. Evet, burada kal abi sen, ben yürüyeyim böyle.
Nasıl?
Ha. Ne kadar abi?
Tamam, yetmiş.
Tamam. Evet efendim, şu karşıda şey oluyor, vadi oluyor. Anladınız mı? Aha, vadi, vadi, vadi. Vadiye götürürdüm de şimdi terlerim vallahi orada.
Allah bereket versin.
Bereketini bul amca. Hı. Şunu da şöyle koyalım efendim. Heh. Hadi görüşürüz amcacığım, hayırlı işler. Bay bay. Ay. Efendim şu karşı e, şey oluyor, Öveçler Vadisi oluyor. Şöyle hemen yan tarafta şey var. E, Nazım Hikmet e, şeyi müzesi yapıldı. Daha önceden de orada şey vardı. Düğün salonu vardı. Haftada iki gün çıkıyordum. Gülistan biliyor. Ama kapandı. Kapandı efendim. Ne? Sevda kız bak engellerim seni ha. Ben sadece Gülistan'la Zeynep'e sordum. Madi mi çıktım diye orada. Madi, Madi'de çıksam ne olacak sanki? Sonuçta halkla barışık olan bir lalüyüm. Lalü. Lalü. Minnoş. Minnoş. Kızım. Ne yapıyorsun yavrum? Ne yapıyorsun kız? Minnoş. Ay onu da almasın. İlk ve son olabilir. Ne kız? Madi mi çıktım orada? Hay Zeynep yazar mısın? Bak bana ne diyorlar? Madi çıktım diyorlar orada ya. Allah Allah. Niye öyle diyorsunuz ya? Hayır ya. Vallahi Zeynep yazarsa inanacağım. Veya Gülistan buradaysa. Niye öyle diyorsunuz ya? Madi mi çıktım orada?
E, ama ışıkları da yaktırdım. Ha. E kız tamam da e, bu e, altındaki kot pantolonu Zeynep bana hediye aldı. Tabii. Üstümdeki bluzu da şey almıştı. Kız bana bak, bu benimle var ya, bu sevda mısın, kimsin? Ne dersen de ayol, ben kendimden kompleksi mi var? İster güzel olayım, ister madi olayım. Sana ne? Ha? Aa, ay görüyor musun? Ay Zeynep'e. Zeynep efendim. Bir de Gülistan'a. Aa, sarı papatya. Havalısın biraz mı alır alır. Ha Gülistan bak senle şeye, tüm hayranlarıma, bana madi diyen diyene de söylüyorum. Ha bakınız efendim, bu ne? Papatya mı? Yok, gül. Sarı gül. Sarı gül. Kırmızı gül. <laughs> Sarı gül. <laughs> Aa, Dijetürk. Ay. Vallahi düşüyordum. Allah kahretmesin ya Demir'e. Ya bir gidin başımdan ya. Işıksız olmaz zaten. Aa. Ya bir git kardeşim. Sabah şeye de Zeyno'ya da öyle yaptılar ya kadın yayındayken. Aa. Ay P T T'den acaba bana kargo mu geldi? Birisi bana kargo mu gönderdi? Ne gönderdi kız? Oo. Ne yolladılar acaba? Yok ayol, bana gelmemişti. Bana mı gelmiş sanki? Neyse, sorarız. Ha. Allah var ya, ebedi kokuriye naşta kimsen. Ha. Aa. Hayır ama birisi arayıp duruyor, beni deli etti ya. Hayır edemem. Ondan sonra da bak bu karalahana. Karalahana efendim dün yaptık. Karalahana. Trabzonlu. Aa Gülistan sen bilirsin. Sen nereliydin Gülistan? Trabzonlu muydun? Ha bilirsin karalahanayı. Öyle biliyorum herhalde ya. Gülistan Doğu şey Laz tarafından da. Acaba ner şeydi? E bugün hani bir tane minnoş bile yok. Kız minnoşlar nerede? Uyuyorlar. Hmm. Evet efendim. Burada videoma son veriyorum. Güzel bahçemizde efendim. Evet. Size Ankara turu gezdirdim. Ay Aurora da sesimi duydu. Kurban olsun annesi ona. E gelirim gelirim Aruşka.